iki bin yirmi beş sonbaharı. Güneş sistemi dışından gelen gizemli bir ziyaretçi yaklaşıyor. Adı üç i Atlas. Bu karanlık cisim ışığı neredeyse tamamen emiyor. Klasik bir kuyruklu yıldız değil ve alışılmışın dışında bir davranış sergiliyor. Güneşe doğru uzanan bir anti kuyruk. Siyanür ve nikel gazları yanlış yönde püskürüyor. Bilim insanları bunun sebebini hala anlamaya çalışıyor. Şimdi insanlık tarihte bir ilki gerçekleştirmeye hazırlanıyor. NASA'nın Europa Clipper'ı ve E S A'nın Hera uzay aracı üç i Atlas'ın iyon kuyruğunun içinden geçecek. Bu, yıldızlararası bir cisimden doğrudan veri topladığımız ilk an olabilir. Dünyadaki gözlemevleri alarma geçti. I A W N, küresel izleme kampanyası başlattı. Herkesi yabancı evrenden gelen materyalleri incelemenin heyecanı sardı. Bir yabancı, uzak bir yıldızdan gelen bir hikaye. Peki Atlas bize ne getirdi?